Bütçe görüşmelerine girerken Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'ye sorduğumuzda yanıtlamak istemedi o soruyu. Çünkü hazineye takıldı. O nedenle yeniden bir yaş sınırı geliyor iddiası var. E, o yanıtlamadı ancak zamanlama konusunda yeni bir bilgi var. Nedir? Aslında bu biz e, bir süreden beri konuşuluyordu. Meclis bütçesinin, e, bütçe görüşmelerinin daha doğrusu e, e, getirdiği bir takvim var. O takvimin içerisinde E Y T'nin görüşülemeyeceği bu yönde bilgiler geliyordu. Ancak bugün yeniden AK Parti kaynaklarından böyle bir bilgi geldi. Bu da nedir? E, bu ay yetişmeyecek E Y T öyle görünüyor. Ocak ayında görüşmelere başlayacağız. Bu arada da çalışmalara devam edeceğiz. Ee, AK Parti kurmaylarına göre e, bu meclis takvimi, önümüzdeki meclis takvimi bunun için müsait değil. Aynı zamanda çalışma da sürüyor. O nedenle E Y T için Ocak ayını işaret ediyorlar. Hatta e, Ocak ayının başından Ocak ayının sonuna kadar geniş bir takvime de işaret ediliyor AK Parti kulislerinde. Ocak ayının başında da olabilir, sonunda da olabilir. Ancak bu noktada bir hak kaybı söz konusu olmayacak. AK Parti kaynaklarının bize aktardığı e, Ocak ayının başından itibaren geçerli olacak bu düzenleme ve bu nedenle de Ocak ayının sonunda da çıksa bu yasa, bu e, düzenleme e, emeklilikte yaşa takılanlar açısından bir hak kaybı söz konusu olmayacak. E, olumlu bir düzenleme olacağı için, bu yılbaşından itibaren geçerli olacağı için e, koşulları taşıyan herkese yansımış olacak. E, o konuda bir sıkıntı yaşanmayacağına işaret ediyorlar. Dediğimiz gibi emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili takvim nedir? Belki kapsam ve yaş konusunda henüz net bilgi yok ancak takvim nedir? E, iki bin yirmi iki yılı e, bütçe takvimi nedeniyle bu yetişmeyecek gibi görünüyor. Dediğimiz gibi AK Parti kurmaylarına göre düzenleme Ocak ayında gelecek. Bu arada da çalışma devam edecek diyelim.